Merhaba, ben İsmail Erdoğan. 2022 yılından bu yana Finrota'da kıdemli ürün müdürü olarak görev yapıyorum. 2001 yılında online tahsilat ve açık bankacılık çözümleri sunmak amacıyla çıktığımız yola bugün KOBİ ve kurumsal şirketlere öncü finansal çözümler üreterek devam ediyoruz. Bugün size firmanızın nakit akış yönetimini kolaylaştıracak Finrota'nın yeni açık bankacılık çözümü NAP360'tan söz edeceğim. Nakit akış platformu NAP360 ile tüm finansal hareketlerinizi veriler halinde işleyerek raporlar alabilir, gelecek tahminlemeleri, hatırlatmalar ve sunduğu öneriler ile firmanızın finans yönetimindeki karar alma süreçlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. NAP360'ı neden tercih etmelisiniz? Manuel gelir gider girişi sayesinde kasa mevcudunuzu, çek senetlerinizi, müşterilerinize kestiğiniz faturaları, masraf ve giderlerinizi manuel ya da Excel ile yükleyerek takip edebilirsiniz. Ayrıca finans kurumlarındaki hesaplarınızın bakiyelerini, para beklediğiniz firmalardan gelecek mevduatlarınızı da ekleyebilirsiniz. Senaryo oluşturma özelliği ile satışlar, masraflar, personel giderleri, enflasyon, kredi faiz oranlarındaki artış, azalışına ait senaryolar girerek nakit akışınızı simüle edebilirsiniz. Kur girişi özelliği sayesinde gelecekte öngördüğünüz döviz kurunu girerek yeni kura göre nakit akış tablosu oluşturabilirsiniz. Bu özellik kullanıcılarına döviz kuru dalgalanmalarının işletmenin finansal sağlığı üzerindeki etkilerini öngörmesini ve gerekli ayarlamaları yapmasını sağlıyor. Tüm bu özellikler ve daha fazlası ile nakit akışınızı optimize edin. Karar süreçlerinizi hızlandırın ve daha sağlıklı bir finansal yapıya kavuşun. NAP360 ve diğer ürünlerimiz hakkında daha detaylı bilgi almak için finrota.com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Finrota.